Arkadaşlar bugün sizlerle dediğim gibi bir önceki videoda da demiştim. Bayram hazırlık vlog çekiyoruz. Bir şey kaçtı. Bugün bayramın ilk günü, bayramımız mübarek olsun. Bu ne? Burada gözüküyor. Pardon. Özür. Şimdi arkadaşlar ben üstümü giyindim. Yuh. Bu. Nedense böyle bebek gibi davranmak istedi bir ara canım. Şimdi arkadaşlar saat kalktım. Saçımızı tarıyoruz. Çok sivri tırnağıma battı. Saçımı nasıl yapsam hiçbir bilgim yok. Daha çanta hazırlayacağız. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Benzeri benzeri benzeri. Tamam, şimdi bunu çıkarıyoruz. Bu zaten biraz böyle görebiliyorsunuz ama ben göremiyorum. Biraz böyle cılk çıktı. Çıkartalım bunu. Yine çok güzel kıvır kıvır oldu. Ben böyle kıvır kıvır çok severim. Eskiden hiç sevmezdim. Saçım hep düz olsun isterdim ama saçım bir kere kıvırcık olduğu için hiç düz olmazdı. Çocuk aklı işte, olacak zannederdim. Düzeltelim saçımı. Bir an korktum <laughs> gerçekten. Kapı pat diye açılınca ne oluyor? Birazcık hızlı tarayacağım. Çünkü videoyu ben hızlandırmayı sevmiyorum. Her şeyi olduğu gibi göstermeyi seviyorum. Ama sizi de çok bekletmek istemediğim için biraz hızlı hızlı yapacağım. Arkadaşlar normalde bayramlığımı giyecektim. Ama şimdi mangal falan yapacağız. Öbür evde. Bahçede oynayacağız. Tozun toprağın içine karışacağız. Ondan bayramlığımı giymek istemedim. Yine şivem gitti.
Bu şekilde böyle güzelce tarıyoruz saçımızı. Oy, dur, ne oldu kız? Şimdi galiba oldu saç. Şimdi bunu toplayacağım. Topuz yapmayacağım. Öbür tokayı yanıma alacağım. Şöyle turuncu tokam. Şurayı açayım ben. Şimdi at kuyruğu yapacağım. Normalde olsa başka bir şey yapardım. Bir dakika, ben bunu bir çöpe atıp geliyorum. Geleyim, kapının önünde çöp var, hemen oraya attım. Odanın kapısının önünde niye çöp var? Hiçbir bilgim <laughs> yok. Sizleri çok seviyorum. Bu arada söylemeyi unuttum. Yeni gelen arkadaşlarımız için söyleyeyim. Benim adım Defne Gemalmaz. Sizleri çok seviyorum. Şimdi saçımızı bağlıyoruz. İyice bir güzel bağladık şimdi. Tamam mı? Böyle iyice sıktık. Tarağımızı kaldırıyorum. Şimdi ruj süreceğim. Ama arkadaşlar ruju şimdi sürmeyeceğim çünkü daha çıkmamıza çok var. Ben yavaş hazırlandığım için şimdi erkenden hazırlanmak isterim. Ruju tam çıkarken süreceğim veya belki orada sürerim, yanıma alırım. O zaman şimdi çantamızı hazırlıyoruz. Ben çantama ne alacaklarımı buraya getiriyorum. Size daha sonra gösteriyorum. Size göstermeyeceğim ilk başta. Sonra gösteriyorum. Benim çantam yok. Ha, çanta hazırlık vlog yapacağız. Çantamı bulamıyorum. Nasıl bir şey? Bir tane daha bir şey alacaktık. Bunu alacaktık. Ne diyecektik?
Arkadaşlar biz galiba birazcık kafadan gidiyoruz. Bütün her şeyimle hazırlandım diyorum. Benim ayağımda çorap yok. Şimdi son anda çorabı görünce aklıma geldi. Böyle kalpli çorabımı giyiniyorum. Arkadaşlar maalesef evi çekemiyorum. Ev turu yapamıyorum. Bir dakika, bir şey unuttum ben. Son anda aklıma geldi. Ha, unutmuşum. Ne oluyor ki? Heh. Arkadaşlar bir anda aklıma gelince bir sessizliğe kapıldım. Çünkü acaba var mıydı yok muydu o? Yani aldım mı almadım mı, uçakta mı kaldı, başka bir yerde mi kaldı? Bir unuttum gibi oldu ama şimdi hatırladım. Buldum. Ev turu yapamayacağım çünkü evin hiçbir eşyası olmadığı için. Şimdi arkadaşlar içine böyle minik şey koyacağım. İlk önce ayna koyalım bakın. Ayna. Siz görünüyor musunuz? Sizi görüyoruz. Siz görünüyorsunuz bakın. Kendinizi görebiliyor musunuz canlar? Neyse ayna koyuyoruz. Çantam bu şekil. Çantamın içinde bu çantadan hiç çıkmayan bir harçlık var. <laughs> Niçin bilmiyorum. Zaten bayram harçlığını da bunlara koyarız herhalde. Biraz yamuk oldu. Şimdi hemen düzelteceğim. Düzelttim gibi. Şimdi Kuromi'yi çok seviyorum. Kuromi'li ıslak mendil. Dınk. Islak mendil uçtu. Islak mendile uçma dersi verdim. Bir de böyle adı neydi? Peçete. Uf, çok unutkanım. Çok. Telefonu buraya koyacağız. Bu da kulaklığım. Ha, tokamı da koydum. Size söylemeyi unuttum onu. Tokam da var.
Hazır. Çantam hazır. Şimdi çantayı kapatıyorum. Çantam da bu şekilde. Biraz daha koyu renk gözüküyor ama aslında tam böyle şey pembesi. Üstündekinin bir tık koyusu. Mor ve pembe karışımı. Çantamı da unutmamak için buraya koydum. Hazırız. Bakalım bir düşünelim, başka bir şey var mı? Telefonumu da çantanın içine koyacağım. Su içelim şöyle hep birlikte. O sıcak yaz günlerinde su için. Arkadaşlar önemli. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.